Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat başlamadan önce bakın 2 gün önceki videomda sizinle paylaşmış olduğum altcoin'ler ne durumda, bunları güncelleyelim. Sonra altcoin'lerimize ve Bitcoin'e geçeriz. Magic'i sizinle paylaşmıştım ve destek bölgelerinden bakın alımın yapılabileceğini söylemiştim. Çanak kulp formasyonu retest dediğini, destekten alımın yapılabileceğini söylemiştim Magic için. Ardından Magic desteğimizi tam olarak tutundu ve ardından ne kadar yükseldi? Tam %21 yükseldi. Bakın ben bugün fırsatları her videomda paylaşıyorum. Siz de bu tarz fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Yine Tomo'dan bahsettik. Tekrardan desteğe gerilediğini, destek bölgelerinden parçalı bir şekilde alımın yapılabileceğini söylemiştik. Ardından desteğe tutunan Tomo ve ne kadar yükseldi? %14 yükseldi. Bakın Tomo'dan gerçekten güzel kazandık. Tomo ve Magic'ten bugün de bahsedeceğim. Çünkü tekrardan güzel bölgelere gelmiş vaziyetteler. Tomo'ya baktığımız zaman bakın dediğim gibi Tomo'dan iyi kazandık. Önce buradaki direnç kırılımıyla beraber alım yaptık. %25 yükseldi. Buradan karımızı aldık 0.65'ten tam olarak tepeden sattık bakın. Ardından buraya geldi ve tekrardan destekten aldık. %14 yükseldi. Harika, gerçekten Tomo'dan güzel bir şekilde kar elde ettik. Şu anda Tomo tekrardan destek bölgesine gerilemiş vaziyette. Evet, bu destek artık çok daha kırılgan, kırılma ihtimali çok daha yüksek. Lakin tekrardan bizim bildiğimiz, aşina olduğumuz desteği geldiği için ben tekrardan bu bölgelerden bir parça risk alınıp alımın yapılabileceğini düşünüyorum Tomo için. Muhtemelen tekrardan buraya tutunup bir yükseliş daha gerçekleşebilir. Bu yükseliş nereye kadar gerçekleşir? Bakın gerçekleşirse bizim şöyle bir düşen trendimiz oluştu ve muhtemelen buradaki tepeye kadar, yani 0.56'ya kadar yükselebilen bir Tomo görebiliriz. Buradan tekrardan aşağı düşmesi muhtemel. Tomo'yu da bu şekilde takip edebilirsiniz. Magic için Magic tekrardan destek bölgesine gerilerse şayet, ki ben muhtemelen gerilemeyeceğini, bu bölgelere tutunup tekrardan yükseleceğini düşünüyorum. Lakin bunu da bu şekilde takip edebilirsiniz. Olur da desteğimize inerse 1.69'daki yine bu bölgelerden de Magic bir parça değerlendirilebilir. Çok fazla abartmadan, çünkü piyasa şu anda birazcık şişmiş vaziyette. Şimdi API 3'ten bahsedelim. API 3'ten bahsetmiştik bir önceki videomda. Bundan da stop olduk bakın. Bu destek bölgesinde API 3'ün değerlendirilebileceğini söylemiştim. Tabii ki stoplu bir şekilde. Buradan %5 stop oldunuz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Eyvallah. Biz ne demiştik? Muhtemelen bu bölgeye tutunup şu şekilde yükseleceğini söylemiştik. Fakat bizim desteğimiz kırıldı ve API 3 şu anda 1.62'ye kadar gerilemiş vaziyette. Fakat şu an API 3'e baktığımız zaman Tekrardan bakın çok güçlü, çok mühim bir desteğimize gerilemiş vaziyette. Şu an tam olarak destek bölgemizde. 1.62 bölgesi gerçekten bizim için güçlü bir destek noktası. Evet, burada %5 zarar ettik. Lakin zaten Magic'ten %21, Tomo'dan %14 kazandık. Bu %5'lik zarar bizi, hatta %7 olsun, %7'lik zarar bizi acıtmayacaktır. Şu an tekrardan API3 destek bölgesine gerilemiş vaziyette. Ve bizim için bir fırsat bu. Tekrardan buradan stop olduğumuz miktarı tekrardan iki katını hatta almamız için bir fırsat bakın. Destek bölgesi çalışacak gibi duruyor. Çünkü epeyce bir geri çekilme yaşadı. Buradan artık dönmesi lazım. Tekrardan 1.83'e çıkma ihtimali yüksek API3'ün. Bununla beraber ne kadarlık bir getirisi olur bakın. %12'lik bir getirisi olur API3'ün. Destek bölgesinde yine stopu çok fazla aşağısına koymadan %6'lık stop loss gayet ideal olacaktır diye düşünüyorum API3 için. Bu bölgelerden API3'ün de ben değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Bakın burada zarar ettik, evet sıkıntı yok. Şu an tekrardan bir destek bölgesinde bir formasyonumuz var. Buraya tutunup tekrardan bir yükseliş gelebilir. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de bahsettiğimiz gibi muhtemelen bu bölgede birazcık yatayda seyredeceğini söylemiştik ki aynen bu şekilde gerçekleşti. Şu an halen 28.000 dolardayız. Şu anda 4 saatlik grafikte 28.000 dolardaki direncimizin üzerindeyiz. Bu gayet iyi. Fakat bizim artık bu bölgelerde birazcık dikkatli olmamız gerekiyor. Akşam da zaten FED açıklaması gelecek. Faiz arttırımı açıklaması gelecek. Bu beklenildiği gibi 25 bazlı gelirse evet çok fazla büyük bir etki olmayacaktır. Ardından bir konuşma da yapacak. Konuşmanın seyri de bizim için oldukça önemli. Akşam sert hareketler gelebilir bakın. Bir çakılma görebiliriz veyahut iyi bir olumlu bir açıklama gelirse bununla beraber yükselişler görebiliriz. Bu yüzden bakın bu yüzden her zaman dikkat etmiyorsanız bile bugün çok fazla dikkatli olmanız gerekiyor. Bugün sizlerle paylaştığım altcoin'lerin altına stop loss koymayı muhakkak ki unutmuyorsunuz. Çünkü sert hareketler dediğim gibi gelebilir. Bir düşüş yaşayabiliriz. Bir yükseliş gelebilir. Yükseliş ihtimali olduğu için, yükseliş ihtimali hatta bir tık daha fazla olduğu için alımlarımızı yapmaya devam edeceğiz bugün. Dediğim gibi Bitcoin şu an 4 saatlik grafikte 28.000 doların üzerinde, fakat günlük grafikte henüz bizim 28.100 dolardaki direncimiz kırılmış değil. Bu bölgenin kırılımıyla beraber zaten sırasıyla 30 binlere kadar, 30 bin ardından 32 bin olduğunu biz biliyoruz. Fakat şu anda herhangi bir kırılım gerçekleşmiş değil. Bitcoin'de şöyle bir hareket görmemiz bakın muhtemel. 29 bine kadar çıkan bir Bitcoin, ardından bir düşüş ve tekrardan ardından bakın muhtemelen şöyle bir senaryo görürsek ben hiç şaşırmam. Dediğim gibi 29 bin ardından bir düşüş, tekrardan 26 bin ve ardından 32 bin gelebilir. Şak diye ben hemen 32 bine çıkaracaklarını muhtemelen düşünmüyorum. 29 binde bir fake yaratabilirler burada. Aha, herkes buradan evet 32 bine gidiyoruz derken bir anda dönüp 26 bine gelmesi muhtemel, benim düşüncem bu yönde. Bunun dışında Tether'in dominansına bakacak olursak dediğim gibi bakın Bu akşam FED açıklaması var. Bu önemli. Şu anda Tether'in dominansı bu direncimizin, bahsettiğimiz desteğimizin altında. Kırılım bu mumla gerçekleşecek bakın. Günlük mumla bakıyoruz buraya. Şu anda bu bölgenin altında ve akşam eğer ki olumlu bir açıklama gelirse bu mum bu bölgenin altında kapanacaktır ve bununla beraber kırılım gerçekleşti ve bundan sonra altcoin ve bitcoinler çok daha rahat bir nefes alacaktır diyeceğiz biz. O yüzden bugün oldukça kritik bakın. Oldukça kritik. Bugün dikkat etmemiz gerekiyor. Yine Total 2'ye de baktığımız zaman şu anda direncimizin üzerinde bu mum ve bu mum bugün kapanacak. Kapandığı zaman üzerinde kapanış gerçekleştirirse altcoin'lere para akışı devam edecek. O yüzden bakın bugün bizim için oldukça önemli. Şimdi bugün son olarak 3 tane de altcoin'den bahsedip videoyu bitirelim. İlk coin'imiz APT. APT'ye baktığımız zaman şu şekilde yükseliş gerçekleştirmiş, ardından desteğimize, neredeki desteğimize 11.96'daki desteğimize gelip tekrardan yükselmiş ve şu an tekrardan aynı desteğimize gerilemiş vaziyette. Desteğimiz evet gerçekten güzel bir destek. Aynı şekilde şurada bizim bir üçgen formasyonumuz da var APT için. Destek bölgesinde ben bu bölgelerden bir parça risk alınıp alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bakın stop loss koymayı ihmal etmeyin. Zaten çok fazla bir zararınız olmayacaktır. Lakin getiri anlamında buraya tutunup yükselirsek neredeyse %20'lik bir kar marjı APT'de var. Tabii ki sıralı bir şekilde %10'dan sonra mutlaka ama mutlaka karınızı alacaksınız. Bu oldukça önemli. Dediğim gibi destek bölgesinde kendi şahsi fikrim, ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum APT için. Bir diğer coin'imiz Levercoin. Levercoin'e baktığımız zaman düşen trend, yükselen trend, hemen burada bizim yatay bir desteğimiz var. Aynı zamanda 0.0020'de düşen trend kırılımıyla beraber ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bakın lever için unutmayın. Kırılım hangi yöne olursa hareket o yöne doğru olacaktır. Bizim yükselen trendimiz kırılırsa tabii ki aşağı doğru düşeceğiz. Fakat bizim beklediğimiz şey düşen trend kırılımı. Düşen trend kırılımı gerçekleşirse lever için ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bugünkü son coin'imiz CKB. Şimdi CKB bir parça tehlikeli bakın. Bir parça tehlikeli. O yüzden buna çok fazla böyle abanmanızı istemiyorum. Bakın şöyle bizim bir çanak formasyonumuz kırmış, retestlemiş. Şu an tam olarak destek bölgesinde 0.0055'te. Evet zaten yeterince yükselmiş bir altcoin bakın. Buradan daha da yükselemeyebilir. Bunun için dediğim gibi çok fazla abanmayın. Şu an destek bölgesinde evet bu bir formasyon. Derinlik kadar bir yükseliş gerçekleşme ihtimali yüksek. Lakin olası bir Bitcoin çakılması gerçekleştiği zaman ne olacaktır haliyle bu formasyonda gerçekleşmeyecektir. O yüzden CKB'ye çok fazla abanmadan bakın ufak miktarlarda ben CKB'nin değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Hedeflerimiz sırasıyla bakın Neresi olacaktır? 0.61 olacaktır. Bu bölgeden sonra 0.61 %9'luk bir hedefimiz var. Bu bölgenin kırılımıyla beraber 0.0067'ler gelecektir ki gerçekten bu bölgelerden de %20 kar almış olacağız. O yüzden CKB'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.